Geldim. Benim için de bayağı bir nostalji oldu bu otogarlara girmek, çıkmak. Gel abi, git abi, nereye abi. Şimdi birazdan arkadaş gelecek. TOGG T10X ile beni alacak. Tuzla Tesla teslim bölgesine gideceğiz. Aracı alacağız. 4 Haziran'da envanterden aldım aracı. Yaklaşık 2 gün sonra şasi numarası geldi. Yanlış hatırlamıyorsam bir 4-5 gün sonra da elektrik motor numarası geldi. Benden sonra ön ödeme üzerine fiyat anlaşması gönderdiler. İşte son fiyat teklifidir diye. Cumartesi günü geldi bu teklif. 16 Haziran civarlarıydı. Ben de hemen kabul edip pazartesi günü parayı yatırdım. Öncelikli olurum diye düşündüm. 20 Haziran 30 Haziran arası teslim edeceğiz diyorlardı. Her şeyi önden yapmama rağmen demek ki başka bir sıra sistemi var. 4 Haziran'da aldığım aracı hemen dedikleri gün ödedim. 29 Haziran'a beni attılar. Bugün 29 Haziran. Aracı saat 2'de teslim edecekler. Almaya gidiyorum. Umarım Chery'deki kadar memnun kalırım. Güzel güzel kullanırım. Özellikle şerit takip sistemi ve adaptif cruise sistemini merak ediyorum. Umarım beklediğim gibi olur. Şu an TOGG geliyor. Herkese hayırlı olsun.